Halepli yüzücü 1200 rakibi geçip birinci oldu ve Türk bayrağı açtı. Dubai'de Oceanman Açık Su Yüzme Dünya Şampiyonası'nın final yarışları düzenlendi. 13 yıldır Türkiye'de yaşayan Halepli yüzücü Muhammed Naim Mısıroğlu yarışmaya damga vurdu. 2.48.25'lik derecesiyle 30-39 yaş kategorisinde altın madalyanın sahibi oldu. Türk vatandaşlığı da bulunan Mısıroğlu kürsüde Türk bayrağı açtı. 13 yıldır içinde yaşadığım bu millete benden bir armağandır ifadelerini kullandı. Öte yandan turnuvada mücadele eden en iyi 10 yarışmacı Dünya Yüzme Şampiyonası'na katılma hakkı kazandı. Muhammed Naim Mısıroğlu da birincilikle tamamladığı Oceanman Açık Su Yüzme Şampiyonası sonrası gözünü dünya şampiyonluğuna dikti.